Halit yanlış yapıyorsun. Hep yanlış yapıyorsun. Geçemezsin oğlum hepsini ya. Pası düşüneceksin ya. Allah Allah. Söylediğimizin hep tersini yapıyorsun ya. Pas oğlum, sürme ya. Dikkat et, sana gelir o.
Hadi Erhan, sakin.
Önüne, önüne, önüne. Evet.
Gel gel gel. Hadi bak. Al.
Ayağa bak, ayağa bakıp oyna.
Ne tacı? Faul. Endrek. Mert içeriden. Mert sen içeriden gireceksin şimdi. Tura gitme. Tura gitme, orada kal. İçeride kal. Daha gel, daha gel. Çizgiye kadar gel. Bekir çizgide kal, gitme.
Gel gel hemen gel hemen.
Gel gel.
Pas yap, pas yap. Çıkar, çıkar, çıkar.
Mert yerini kaybetme. İçeriden sen ya, kenardan ya. Ya Nihat kafana vuracağım. Tut şunu koy ya. Koy şuraya. Oğlum lan biz futbol oynamaya geldik, senin yaptığın işe. Lan oğlum. Allah Allah. Ortaya. Aa kime aa?
Erhan yetiş ya şu topa.
Şimdi Baki, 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 Baki. Baki. Git Baki, kaleye kadar git. Git.
Hadi ya. Uzat ayağını uzat ya. Aferin Ahmet, aferin.
Tamam. Aferin ha, devam. Sen yap ortayı, sen yap. Sen yap sen. Ya pas yap lan orada, pas. Baki lan. Pas yapın lan orada. Pas yap.
Gel ileriye.
Git ısın. Git ısın hadi çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Niye?
Şu ne oluyor?
Bura gel bir daha dışarı, gel bir daha.
Hocam tek ben Selim sen de gel bana.
Niye utanıyor musun? Öbür tarafa.
Hocam tek olunca değişik oluyor.
Orta sahaya doğru. Orta sahaya. Aferin Ege be. Bravo. Sakin. Oğlum kalabalık orası. Kalabalık. Kalabalığa gidiyorsun ya.
Tamam girme.
Nereden?
Gol. Hı?
Dört mü oldu?
Hı.
Selim sen de gel, değişik oluyor.